Birbirinizle lütfen tartışma yapmayın. Buyurun, son cümlenizi alayım sizin.
Bu röportajımın kesinlikle yayılmasını istiyorum. Buradan yetkililere de sesleniyorum. Ben eski bir polis memuruyum. Kanun hükmünde kararnameyle ihraç edildim. Hakkımda çeşitli davalar açıldı. Hepsinden beraat etmeme rağmen hala görevime iade edilmiyorum. Bunun hesabını da sandıkta soracağım. Özgür, hür Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı vasfımla bunun hesabını sandıkta soracağım. Bugün ben 4 kişilik bir aileyim. Yoksulluk ve açlık sınırının altında yaşıyorsam kesinlikle ve kesinlikle bunun hesabını soracağım. Bu kadar. Ama ki demokratik yollarla. Sokakta bir şey aramadık bu zamana kadar, aramayacağız da. Şiddetten beslenmiyoruz, kaostan beslenmiyoruz, kargaşadan beslenmiyoruz. Şu toplumun beslenmiş olduğu tartışmadan da beslenmiyoruz.
Biz de onu istemiyoruz.
Tamamıyla demokratik yollarla gideceğiz, iktidarı değiştireceğiz. Tepkimizi sandıkta yansıtacağız. Bütün derdimiz, temennimiz bu. İki tane çocuğum var. İki tane çocuğum var.